Arkadaşlar ben Demir Gaming e, ve bugün Slither
Evet, çok iyi bir oyun bu.
Yone'yi biliyor musun? Hayır. <laughs>
Ve Demir deliyor.
Bunun ismi Demir. Demiriyor. Bir de Demir Demir.
Ve Demir deliydi. Demir çocuklar.
Ha, Demir.
Oyun R G.
İşte bu. Ben ismimi koydum.
Alın diye.
Bir sus. Dur. Ay! Eee.
Oy.
Aa, aa, sıç.
Aa. Aa.
Sıçtı. Ya o küfür mü ki?
Aga niye facecam koymuyorsun?
Evet.
Koymuyorum, koymuyorum.
Küfür.
Aa!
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 Ben buradan alıyorum.
Bro!
Buyur Demir.
<laughs> Ay.
Demir oyun R G.
Aa, asıl yer.
L G.
Evet, ben öleceğim.
L G G.
L G G on beş.
L G G.
L G D on sekiz.
Benim tersim.
Hadi dön. Dön Demir abi dön.
Ve sonunda.
Öldürdüm.
Arkadaşlar sonunda öldü adam. İşi bayağı bir uzatmıştı.
Çok mu uzun sürdü? Çok uzun sürmemişti ki. <laughs> Bunu sıkıştırmadan öldürmek istiyorum inşallah.
Ve çok uzun sürdü.
Sıkıştırarak öldüreceğim inşallah.
İnşallah da sen ölmezsin Demir.
Aynen.
Ben mal mıyım? Bak görüyor musun?
Mal. Bu tam bir mallıktı
Adam var.
Şöyle yapmaya çalıştı arkadaşlar.
arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. Şöyle içerini böyle yapmaya çalıştı.
Ama siz öyle yapmayın biri sizi içine sıkıştırdığında.
Hayır, şöyle yapın mesela. İçine sıkıştırdığında şöyle en köşeli, hayır, en köşelerinden böyle hızlıca gidin.
Kafasına doğru gidin.
Ama böyle dikkatli, böyle adam gibi gidin. Hayvan gibi gitmeyin.
Onu beceremiyorsunuz, kafasına gidin.
Kafası nerede acaba? Böyle gidiyor kafası. Böyle nasıl öldürecek kafasını? Bak bir de burnuma bak. Burnum. Ananı. Sen bana takla mı atıyorsun lan?
Evet, taklacı o.
Ee, evet o yüzden öldüm.
Ha, taklacıların sonu ölümdür.
Eee! Taklacı giyindik.
Takla King.
Bakın şimdi şuna iyi bakın, şu mavili sarılıya. Takla ev.
Esioni bir day.
Thug life.
Altı olduk. yedi sekiz falan, sekizlere gelirsek olur. Ee, sekizli falan olanlara.
Gurur. Gurur.
Guru.
Diyor.
Arkadaşlar görmeniz gerek.
Buru.
Facecam çekeceğim de bunlar bir
Duyu.
He bak bu gerizekalı mesela. Bunun tipini görmek istemezsiniz.
Duyu. Buyu, duyu, buyu, duyu, buyu, duyu, buyu, duyu.
Pinokyo'ya benziyor. He bulu bulu bulu. Chico kura karago.
Arkadaşlar o delilendi benim kardeşim.
Duyu, buyu, duyu, duyu, buyu, duyu, buyu, duyu, buyu.
O bir geri zekalı.
Duyu, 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 buyu, duyu, buyu, duyu, buyu.
Baba öldü baba.
Baba mı? Kim lan baba?
Buyu, duyu, buyu, duyu, buyu.
Bu. Bak bu. Sekiz oldum. Aa çıktım. Sıralamadayım onuncu. Oo yiğit.
Hadi Gosma'yı ye. Gosma'yı yersen
Kosma nerede lan?
Kosmayı.
ikinci oluyorsun.
Kosma nerede lan? Hani lan Kosma?
Gosma karşıma çık.
Nasıl çıkacak?
Cücücü.
O kadar da kolay çıkmaz mesela. Ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Ana Gosma.
Ne?
Ayamadım. Ne oldu, doğuruyor mu?
Dokuzuncu oldum. Evet. Bak.
Buna giysene.
Sonra da ölelim değil mi? Buna girsene. Ayarlara bakıyorsun. Böyle, böyle.
Buna giysene.
Ayarlarını ayarları gösteriyor. Ayarları gösteriyor. Buna girsene.
Buna giysene.
Ha sen sikine gir.
Buna giysene.
Ya bir yapma ya. Onu satacağım ya. Ekrana girsene diyor. Nasıl gireyim? Mario muyum ben?
Evet Demircim Mario'sun.
Öldü.
Evet ne ya, bir Mario'sun.
Allah kahretsin. Arkadaşlar geri döndük.
Bir manyaklık olayı oldu.
Evet Eray'dan geldi. Eray Gomez. Bak bak.
Leo Messi.
Demir Gomez.
John Cena.
Uçuyor.
John Cena. John Cena. John Cena'dan daha güçlüyüm ben bunu öldürsem. Ya.
Numara.
Arkadaş çubukla ekrana dokunuyor.
<laughs>
Dokunmatik ekran. John Cena beni aldı. İnanamıyorum. O kadar güçlü adam.
Adam çok güçlü.
Ölümsüz.
Adam, adam belki de dünya sıralamasına girmiştir.
Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar.
M sekizi bulalım. Ha, Anaconda.
Anakonda.
Benim adımın son ikinci yarısı.
Bakayım nerede hani? Göster onu öldüreceğim.
İkinci.
Hani nerede lan?
Anaconda.
Burada mı? Bu sarı mı?
Hayır, o Bleach.
Hangisi? Hangisi?
Bilmiyorum.
Yesiyor.
Ama ikinciyi bulursan iyi olur. Yok oğlum, birinciyi bul. M sekiz.
M sekiz M M M M
Mem sekiz, meme sekiz. Mem sekiz, meme sekiz.
M M.
Meme sekiz.
O meme kek değil. Dan kek, pop kek ve sekiz kek var.
Yala beni. Yana beli. Yala beni. Ne yana beli? Yana beli. Ya arka bu manyak he. Geliyor çubukla ekrana dokunuyor bir de geliyor yüzüme. Eee.
Yapıyor.
Bak hala yapacak şimdi. <laughs> Oo, hazırlıklı baba. Düştürürüm. Ayağa kalktı gibi vuruyorum arkadaşlar merak ettiyseniz.
Bir oyundan uğraşıyorum, bir bundan uğraşıyorum.
İşte de bendi.
Hop.
Bu baba olduk.
Yeri yersin. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hatta like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Ve bay bay.